Şimdi bu more reçelini alıyorsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G, ya yeni P U B G değil aslında. P U B G bugün oynamıyoruz arkadaşlar.
Hasta neyi haşlaysın?
Bugün P U B G oynamıyoruz. Bugün sizlerle beraber Zombie Catchers oynuyoruz.
More reçeli mi haşlaysın?
Yani gördüğünüz gibi ben on dört seviyeyim.
Ha moreyi alıp da haşlaysın.
Ve yani Allah, yanlış yere bastım. Arkadaşlar pardon. Çık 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 çık.
He.
Arkadaşlar pardon.
E, küçük bir kavanoz alayım da.
<laughs> Yani bugün arkadaşlar Zombi Catchers oynayacağız.
Nane atıyorsun, limon atıyorsun, içiyorsun değil mi? O.
Hilesini size yarın verebilirim. Belki yarın verebilirim arkadaşlar hilesini. Size yarın hilesini vereceğim.
Tamam öyle yapayım ya.
yüzde yüz yani verebilirim arkadaşlar size.
Artık dışarı
yüzde yüz size hilesini vereceğim yani, merak etmeyin. Şimdi zombilerim bunlar arkadaşlar.
Ha, benim bayağı büyük gene. Bir haftada daha çok oluyor.
Arkadaşlar.
Ölüyorum ben.
Şöyle yani bunlar var.
Dün e, iki kere ha- şeye gittim.
Bu da daha yeni açıldı arkadaşlar. on dört seviyeyim.
Hasta sağ, bir hasta.
Gördüğünüz gibi amatör avcısı. Daha yeni geçtim arkadaşlar buna da.
Oradaki doktor da dedi ki şey, fazla gelmeyin buraya dedi.
Hemen şöyle arkadaşlar. Hemen şunları oynayalım.
Virüs çoğaldı dedi ya Allah korusun sizlere geçer yani hani ondan dedi yani yoksa dedi, biz bakarız yani.
Arkadaşlar şunları hemen oynayalım biz. Yani bundan sonra burayı kasacağım arkadaşlar.
Dedim madem.
P U B G kasmama gerek yok arkadaşlar. Zaten elli seviyeyim
He değil değil. Sen değil oradaki e, önde gelen hasta da olur.
ben P U B G'de.
Değilse virüs belki orada bir yere sana geçer.
Artık arkadaşlar yani Zombi catchers oynayacağız. Oynayacağım hep.
Sen de yoktur, sen de vardır başkasına geçer.
Biraz değişiklik olsun diye bu oyunu
Öyle öyle geçer dedi. Değil mi? Öyle öyle geçer sen de.
oynayayım dedim. Bu oyunu daha şimdi yüklemedim ama biraz oldu yükleyeli yani.
He. Öyle. Çok çok o çoğalmış ya.
Akşamı beklememin nedeni orada şey vardı, benim tuzağım vardı ama şu an tuzak şey olmadı.
Değil belki vallahi bilirse alan daralıyor. Herkes de çıkabilir. Her, her an belli herkes de çıkabilir.
Ben arkadaşlar altı tanesi oynayacağım yani.
<coughs>
on dört seviyeyim, bakalım on beş olacağız mı?
Hayır oğlum. Vallahi dünyanın sonu geliyor. Ben sana
Kaçın, kaçın. Arkadaşlar şimdi orada bir tane tuzak kurdum ben. Onlar sürpriz yani.
dünyanın sonu geliyor.
Şu an onları bilmiyor aslında o tuzağı.
Her an değil, herkes. Büyük Tuba'da çok biliyor musun?
Şimdi izleyin arkadaşlar.
Bizim Tuba da gitmiş onun yanına.
Yani bu tuzağı ben her zaman yapıyorum. Hayır.
Dur babası bizim Tuba yatıyor hastanede.
Hepsi gitti.
Polisini de götürdüm.
Bir tane kazandık.
Ne çocuk tam buraya çıkıyor.
Yani arkadaşlar hep bu oyundan oynayacağım.
Herhalde Bu çıkıyor hani temiz temiz bir yere kağıt verirler.
Zombi catchers oynayacağım yani. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi gidebilirsin. Hastanede yatıyor. Belki.
Hep yani bu şey oynayacağım.
Temiz bir yere çocuk gibi hemen bir benim buradan bulur.
Bu oyunu oynayacağım arkadaşlar.
Hastanede çarşında.
Daha bunu geliştireceğim arkadaşlar.
Sen salak mısın dedim ya.
Ben bu oyunu kaç kere silmiştim, yüklemiştim.
Ne?
Bu yana sıkıntılar yaşadım ama ondan sonra şey yapmayacağım arkadaşlar yani.
Dün işte, dün buluşlar, dün buluşlar.
E, geli dükkana gitti.
Yanlışlıkla şey yaptım.
Hasta gel çıkar çıkmaz Tuğba'yla buluştu. Buluştu dedi. O da akıllı, sende de mi akıllı ya? Yok ya, ben bazen negatif negatif çıkıyor gelileri.
Evet arkadaşlar.
Negatif.
Böyle hepsini yükselteceğim.
E çıksın negatif Tuğba anası da varmış. Ailece almışlar bunları hep. Ailece vallahi. Diyorum ya alan çok daraldı der ya.
Evet, hepsini yükselttim ve görev tamamlandı.
Ya vallahi ben bir ben ben hastalanmadım.
on beşinci leveldeyim.
Vallahi bak. Hemen ölürüm.
Meydan okuma geldi.
Ben hemen bıktım, hemen hors oluyor ya, hemen hors.
Ya bunları okumuyorum ben ya.
Sadece bir şey kim varsa hemen hors oluyor hemen.
Bunlar önemsiz. Evet.
Anam soğan da yerim, sarımsak da yerim, hem diş, vallahi diş, dişli olayım acık.
Başlayalım arkadaşlar. Şunu da yükselteyim.
Yok.
Şu an on beş seviye oldum.
Bana mısın demeydi. O ana sütü emmedik ya, anam emdirmedi ki.
Arkadaşlar. on beş seviye oldum şu an.
Dişi duramayız ama insan bir çoluğun çocuğunu emzirir ne bileyim. O anam.
Şimdi bunları oynayacağım arkadaşlar. Ondan sonra.
Ne seni emzirdi, ne beni emzirdi, hiçbirimiz kalmadı yani.
Yani bundan sonra arkadaşlar hep bunu kasacağım. Hep bunu kasacağım. Üçüncü levele kadar.
Belki artık.
Hep bunu kasacağım yani arkadaşlar.
<coughs> Ben bak Hatice'ye gelen e, Hatice emmedi ama Hatice'nin babaannesi falan baktı ona.
Şöyle arkadaşlar beyin koymadan. Bu arada, bu arada
Dedesi falan baktı yani.
bilmeyenler vardır diye söylüyorum ben.
Allah var.
Bu oyunu bilen vardır.
Her şey doğru söyleyeceğim.
O yüzden söylemeyeyim bence arkadaşlar. Ama yanında söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada zombiler şey beyinden hoşlanıyor.
Tuğba'yı da ben emzirdim bir buçuk yaşına kadar.
Yani beyin yiyorlar bunlar manyak.
Tabii bir buçuk yaşına kadar neredeyse emzirdim.
Bunlar beyin yiyor.
Kız göğsümü koparttı süt yok diye.
Bunlar manyak çünkü bunlar beyin yiyor.
Metehan da emdi.
Kaçın.
Ben hep emzirdim yani çoluğumu.
Allah. Arkadaşlar yani ben bir tane tahtım var, hep o tahtı yaparım.
Anne sütü gibi değerli var mı?
Oraya tuzaklar koyarım arkadaşlar.
Benim sütüm yoktu ama sonra hani benim şekerli sütü sütüm kaldı.
Ondan sonra zaten yani görüyorsunuz.
Dedi ben bile sütüm yoktu emsinler diye yeter sütümü.
Of, kaç yakladım? Beş yakladım. Ya arkadaşlar bu böyle şey güzel yani.
Çünkü biz hemşireler sürekli uyarırdık. Sürekli aşırı uyarırdı.
Evet, bu da tamam. Yani arkadaşlar bundan sonra hep bunu çekeceğim.
Sen de sen de emzir. Anne sütü gibi değerli bir şey yok. İleride çocuğun çok hasta olmasını istemiyorsan ben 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 sen en azından kadınları seviyoruz, ne olacak ya?
Geliştireceğim bayağı bunu ben. O yüzden bayağı geliştireceğim yani. Şimdi benden zırhlı yaklamamı istiyor.
Hadi bir zaman oh düşüyor.
üç, dört, beş.
Oh düşüyor ne ya?
iki sayı kaldı arkadaşlar.
Ee, anne sütü emmedik.
Şöyle. Evet arkadaşlar.
Diş duramıyoruz yani.
Beyin. Beyin.
Dur dur der ya bir şey anlatırdı.
Beyin.
Gün Dün
Evet bakın. İki tane çıktı arkadaşlar.
dün dedeyi anneme, dedeye anlattım anneme.
Kaçın.
Güle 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 öldü.
Kaçın.
Dün dede beni nereye götürdü biliyor musun?
Ya arkadaşlar bir tanesi yakalanmış. Bir tanesi gitmiş.
Çarşıya.
Ya bunların hepsini bu yakalar.
Hangi oluyor?
Yakaladı. Hani arkadaşlar yakaladı.
Kıyafetler aldı bana. Sütyenler, kilotlar. Ne diyorsun sen?
Evet arkadaşlar.
Sen üç yaşında kız.
Şöyle gideceğim. Meydan okuma tamamlandı.
Kaç sene gelmiş Allah. Ali abi şöyle dede gibi miydi kız? Allah'a söylesen.
Tebrikler, meydan okuma tamamlandın.
Ali abi şu kadar değil canım.
Tamamladın. Şimdi inanılmaz makine çevir, çevir, çevirecek ödülü ödülünü al.
Dede bir kere tam dede yani. <laughs>
Çevir ve ödülünü al diyor falan filan diyor.
Dede olmasa söylemem dede diye Allah Allah.
Şimdi ben şunları
Sen ya e, iyi altmış altı yani dede vallahi affetmem gider alırım yani.
şey yapalım.
Alırım yani.
Dün sonradan avlan meydan okuma desteklerin için teşekkürler diyor.
Yalan yok. Neyse. Dede beni götürdü Ayşe.
Onun adı çok özel süper meydan okuma zombi değil miydi diyor.
Allah dedeme de ama bizleri. <laughs>
Hey, her neyse yarın yeni meydan okumayı kontrol etmeyi unutma diyor.
Bizleri o o dede ama bizi valla.
Bana diyor arkadaşlar.
Dede gitti e, içeriye.
Tamam unutma.
Ne istese onu böyle.
Arkadaşlar şu an on beş seviyeyim ve şunu gül, bunun gözü para olması lazım ya.
Güzel bir giydik falan.
Böyle bir görev var.
Ulan ne alacağım dedim vallahi.
Ben bunu yanlışlıkla koydum ya.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bu çamaşırları ne zaman yıkanır ablam? Niye dün yıkanmadı bugün yıkanıyor? Sorasın diye.
Evet arkadaşlar. Şunları yapıp görevi tamamlayacağım. Ben arkadaşlar ben hep böyle göreve odaklanacağım. Şuna da arkadaşlar bunların hepsi bende açık biliyor musun? Bunların hepsi bende açık. Hepsi değil de yani. Bu nasıl olsam?
Şimdi biraz bir şey, bir şey dedi sonra.
Bak şuralar. Bir de buralar falan bilmiyorum ya.
Hastayım ya zorumdan Allah ters çekiyor başım. Zorumdan ne dediğimi bilemedim. Orada bir şey dedi.
Şunlar açtı.
Doğru. <laughs> Annem.
Bunlardan sonra zombi
Doğru değil.
yakalarım. Bakın yani arkadaşlar. Hilesini size söylediğim gibi yarın vereceğim.
Bir daha bir, bir daha bir daha dedi. Doğru. Bak dedim demek doğru lan doğru.
Yarın yüzde yüz veririm size hilesini arkadaşlar.
<laughs>
Yani böyle artık bununla oynayacağım yani bu kadar.
Hadi, hadi huyu seviyor.
Başka diyecek bir şey bulamıyorum.
Huyu güzel.
Yani diyecek başka şey yok.
Tuğba Hatice'nin huyu biraz daha ondan biliyor musun? Doğru demesi hoşuna gidiyor.
Evet şu an görev tamamlandı. yedi yirmi beş tane zombimiz var. Bir tane yirmi sarılardan var. Bir de maviden var yirmi beş tane. Evet tamamladık. Yeni ürünümüz geldi.
He he hemen bırakıyor. Hadi bana koyalım.
Bu baba şimdi doğruya doğru.
Ya doksan beş zombi yağında yağından yağından yapıldığını bil, bil, bilmezsem bunun gerçek dondurma olduğunu yemin edebilirim.
Ben de biraz öyle.
Ele, edebilirdim diyor.
Tuba biraz bana doğru böyle.
Peki sence gerçek dondurma neyle yapılıyor yapılıyor diyor.
Hemen patlar.
Dondurma şeyden yapılıyor.
Neyse, herkesin huyu var.
Bilmiyorum.
Herkes özgür değil mi?
Arkadaşlar burada konuşabildiğim için kusura bakmayın.
Ne anlatayım ne?
Dilim o kadar dönmüyordu.
Şimdi bana gelecek iç çamaşırlara koyacak.
Benden yüz yirmi tane kek istiyor.
Aldı onları iç çamaşırlara koyacaklar.
Bir de dondurma da istiyor. yirmi beş tane.
Gelecek iç çamaşırı alacak.
Hemen görevimizi tamamladık.
Bana el tuğla etti beni. Sütyen Bey'e.
Evet arkadaşlar.
Külot Bey. <laughs>
Şöyle tekrar.
Sena'nın konvoyu geçiyor bakın. He? Sena'nın konvoyu galiba. Ha buradan mı geçiyor? Belli olmaz, o gerizekalılar dolanır. Bunlar da dolaşır. Aha aha. Bu mu? Bu mu? Yok değilmiş. Ha bu kimin düğünü? Kız dur der ya dur artık gidelim. Ha bu kimin?
Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Böyle bir mi geçti kızım? Başka ne geçti? Kız bu.
Benim benim nereymiş? Arkadaşlar şunları yakalayıp yakalayalım.
Ne var ya?
Evet, kaçın. Kaçın benden.
Abi Samsunlu bir tane Mert
Kaçın. Oha. Arkadaşlar yedi zombi şu an.
Hadi be yapıyor.
yedi zombi burada. Hadi hadi. Uy arkadaşlar.
Neredeydin? Bu saatte kadar neredeydin?
Gördünüz mü? beş tane yakaladım hepsini.
Hele lan. Hemen orada mı yaptın?
Evet arkadaşlar şöyle.
Allah. Kızın yanında gel. Ay, yere oturdum. Ya, yazdı ki ne yapayım ne yapayım.
Arkadaşlar bunların hepsini tamamlamayacağım.
Kocam kocam neredesin? Yere oturdum. Hatta orada da yazdım iş yerine kızların yerinde. Dedi böyle neredeydin? Bu saate kadar neredeydin?
Beyin. Koyalım.
Sana ne lan diyecektim az daha.
Arkadaşlar yanlış yaptım ya.
Hemen kocam mısın nesi ya? Bir kere kocam oldu ondan sonra hesap olsun.
Arkadaşlar eğer önlerini kesersen kesersen önlerini, evet kestim.
Şimdi yazdı ki niye cevap vermedi? Niye cevap vermedi? Oo Derya. Gel gel baba.
Diğeri kaçacak arkadaşlar ya. Abi çok kötü oldu. Arkadaşlar işte böyle olunca çok kötü oluyor. Bir de oynayacağım. Arkadaşlar böyle olunca işte
Dur dur şuradan yazın. Kendi arasında fazla değil mi?
arkadaşlar arkadaşlar böyle olunca gerçekten bozuluyor.
Kız bu bura öyle güzel ki Derya.
Hadi. Evet.
He?
Tekrar yapacağım arkadaşlar. Orası beş olunca
Ha burada davullar bavullar çalıyor diye davulda platform buralar.
yani o bir tane var ya arkadaşlar. O beş olunca video bitireceğim.
O Derya var ya perde falan soktum hoşuma. Hastane Gitsem ki?
Arkadaş.
Kurslara mı gitsem ki?
Kaçın benden, kaçın benden, kaçın.
Ha, sıkışma da var.
Arkadaşlar burada tamı tamına dokuz zombi var. Oy, tamı tamına beş, beş, altı, yedi zombi. Evet. altmış iki tane zombimiz var şu an burada.
Aman daha yeni yeni geldi.
Arkadaşlar şu, şu görevi de tamamlayalım.
Dün geldi salak.
Gideceğim diyeceğim de.
Ben de rahatsızım acık bir şey ama hasta oluyor.
Ha, tamamlamışım.
Babama dikkat edin babama.
Neyse arkadaşlar.
Amcam dedi ki Haşim'in aradı da dedi ki babanıza dikkat edin dedi.
Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.
O de ini kahvelere çıkıyor yukarı.
Görüşmek üzere.
İni kahvelere.
Bay bay.